Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 2020'nin son çekilişini, son çekimini yapıyoruz. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlıyım, o yüzden dilim sürçtü olabilir böyle şeyler diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, 2020'nin son çekilişini, son çekimini yapıyoruz. Ama direkt çekilişe geçmeden önce küçük bir şey hatırlatmak istiyorum. Kanalıma bu 2020'nin son saatlerinde abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Ve 2020'nin bize ve ailemize son hediyesini de sizlerle tanıştırmak istiyorum arkadaşlar. Bakın burada bir minik var. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Nasıl da masum. Maalesef ki arkadaşlar sokakta annesi onu terk etmiş ve tek gözü enfeksiyon kapmış. Ve biz de çok üzüldük. Biliyorsunuz biz ve ailemiz büyük bir hayvansever ve hayvan dostuyuz. Şu an gözünü tedavi ediyoruz. Ama hala hazırda bir köpeğimiz, aynı zamanda da iki tane kedimiz olduğu için. Aa, heyecanlandın mı sen? Canlı yayın heyecanı olur böyle şeyler. Olduğu için arkadaşlar tabii ki güvendiğimiz bir yer olmazsa biz her türlü bakımını üstleneceğiz miniğin. Şimdilik biz minik diyoruz ama eminim onun güzel bir yuvası olacak. Buradan da duyurmuş olalım arkadaşlar. Bu güzel yavruyu sahiplenmek isteyen olursa lütfen bana ulaşsın yorumlardan veya Instagram'dan DM atabilir. Onu ömür boyu yanında olacak, ömür boyu sevecek bir aile arıyoruz. Onun da buradan bilgisini vermiş olalım. Ve Mini'ye bu 2020'nin son saatlerinde öpücüğünü verip hoşça kal diyelim arkadaşlar. Sonra görüşürüz minikcim. Şimdi bizim bir çekiliş yapmamız lazım. Minik size şans getirsin arkadaşlar. Bakalım hediyelerimiz kimlere çıkacak. Haydi bakalım minik, sen şöyle odada istediğin gibi dolaşabilirsin. Evet arkadaşlar, çekilişe ortalama 600 kişilik bir katılım var. Çekiliş şartımız önce abone olup sonra 3 arkadaşınıza abone yapıp çekilişe katılabiliyordunuz. Birçoğunuz hepsine katılmak istediniz. Birçoğunuz heyecandan isminizi yazmayı unuttunuz arkadaşlar. Farkındasınız ya da değilsiniz. Ama ismini yazmayı unutanlara ben kanal ismini yazdım arkadaşlar. Sorun yok. İki büyük ödülümüz var. LOL bebekleri çok sevdiğinizi biliyoruz. İki tane LOL bebeğimiz var arkadaşlar. Onları en son çekeceğim, sürpriz olsun. Ve umarım herkes buradan beklentisini karşılar diye düşünüyorum. Geçen sene güzel hediyeler dağıtmıştım. Çok da güzel geri dönüşler oldu. Umarım bu sene de yine aynı şekilde olur dedikten sonra arkadaşlar ben şöyle her birisini ayrı ayrı poşetlere hazırladım arkadaşlar isimlerinizi. Öncelikli olarak şansınıza LOL Puzzle çıktı. Bakalım LOL Puzzle'ı kime çıkartacağız?
2020'de attım gitti arkadaşlar. Arkadaşlar 2020'nin son saatlerinde ilk talihliyi seçiyorum arkadaşlar. LOL puzzle veriyoruz ilk talihliye. Ben de buraya isimleri not alacağım ki daha sonra tekrar tekrar videonun başına dönüp arkadaşlar not almak istemiyorum. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? LOL Puzzle'ın talihlisi geliyor arkadaşlar. Bakalım bu kim? Suzi. Muhtemelen bu ya kanal ismi ya da ismini yazdığımı bilmiyorum arkadaşlar. Suzi'ciğimiz bizden LOL Puzzle kazandı. Hem puzzle hem boyama kalemleri vardı içinde. Evet. Suzi'cim seni LOL Puzzle'a yazdım. Tebrik ediyorum. Güzel günlerde kullanmanı diliyorum. Arkadaşlar şunu da unutmayalım lütfen. Burada ki talihlilerimiz, ismi burada okunanlar ya da hediye çıkanlar diyeyim genel olarak. Bana Instagram'dan ulaşması gerekiyor. Instagram'dan bana adres bilgilerinizi, isim soyisim kimin adına gidecek. Mesela burada kanal ismi var belki. Suzi'cim belki sen kanal ismisin, bilemiyorum. Eğer kanal ismi ise tabii ki o şekilde gönderemem ama bana Instagram'dan arkadaşlar adres, isim, soyisim bilgisi ve telefon numarası göndermeniz gerekiyor ki ben de size arkadaşlar hediyelerinizi, yılbaşı hediyelerinizi gönderebileyim. Bu arada geçen sene hediye alanlar şu an beni izliyorsa aşağıya yorumlara yazabilirler ben geçen sene şu hediyeyi almıştım diye. Geçen sene bir topuk pateni çok gündem olmuştu. Herkes çok istemişti. Topuk patenini verdiğimiz şanslı kanal izleyicimizi de sanırım bir hafta önce benimle bir iletişime geçmişti. Çok mutlu oldum. Yine yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi pilates lastiği geliyor. Bakalım pilates lastiği kime çıkacak? Biliyorsunuz arkadaşlar bizler spor sever insanlarız. Doğal olarak bu hediyelerimizin içinde sadece sizin çok sevdiğiniz oyuncaklar değil, aynı zamanda tabii ki de spor ürünleri de var. Bir tane TRX vardı, bir tane de pilates lastiği vardı. Geçen sene çok sevdiğiniz denge oyunu ve kinetik kum vardı. Bunları da ilerleyen dakikalarda hemen çekilişini yapacağız arkadaşlar. Pilates lastiği için bakalım kim bu şanslı, kim bu spor sever? İki kişi geldi. Arkadaşlar sağ mı sol mu? Hemen odamda kim var biliyor musunuz? Daha önce kanalıma konuk olan ablam var. Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol. Arkadaşlar soldaki şanslıymış. Sağdaki için üzgünüm. Umarım o siz değilsiniz şu an izleyen. Evet. Arkadaşlar Fırfır. Fırfır kanalı kime aitse, Fırfır ne acaba? Çok merak ettim. Fırfır kanalın ismidir tabii ki de, isim olmayacak bu. Çünkü arkadaşlar benim Firfir diye bir tavşanımız vardı bizim daha önce. Şu anda da hatta pilates lastiğine yanlışlıkla Firfir yazıyordum arkadaşlar, az kalsın. Ondan dolayı şimdi bu isim bana çok da yabancı gelmedi. Fırfır. Fırfır kanal ismi. Pilates lastiğinin arkadaşlar sahibi oldu.
Dedikten sonra hemen bu talihsiz isimleri de üzülerek yeniden şöyle buraya döküyorum <laughs> arkadaşlar. Çünkü şu an benim için çok oyalayıcı oldu açıkçası. O nedenle biraz hızlandırdım. Ve kinetik kum geliyor arkadaşlar. Şimdi sırada kinetik kum var. Bakalım kinetik kum kime çıkacak? Poşetler bu tarafa, kağıtlar bu tarafa <laughs> arkadaşlar. Şu an dağıtıyorum ama sonra yine bunları ben toplayacağım biliyorum. Evet, kinetik kumun talihlisi geliyor. Kinetik kum da geçen sene gerçekten çok fazla kişi tarafından istenmişti. Zaten bu sene de birçok kişi arkadaşlar hepsine katılmak istemiş. Ama tabii ki bireysel olarak farklı hediyelere de katılmak isteyenler vardı. Çok istenilen bir hediye olduğu için de bu sene yeniden kinetik kumu çekiliş listesine koydum dedikten sonra arkadaşlar talihlimi çektim bile ve kinetik kum arkadaşlar Aslı Su'ya gidiyor. Aslı Su, kinetik kum senindir. Evet, bu arada hediyelerimi ben niye yanıma almadım ki arkadaşlar? Ben de çok heyecanlıyım bugün. Bir yandan yılbaşı hazırlıkları, bir yandan çekiliş hazırlıkları. Ben de çok heyecanlıyım açıkçası. O nedenle hediyelerimi yanıma almayı unutmuşum. Ama hediyeleriniz güvende, hiç merak etmeyin. Hemen şu talihsizleri üzülerek döküyorum arkadaşlar. Ağlayabilirsiniz. <laughs> Ama çok üzgünüm ki hepinize hediyelerin tamamını, yani daha doğrusu kanal abonelerinin hepsine hediye göndermem mümkün değil arkadaşlar. Biliyorum şimdi aşağıya bir sürü işte ağlayan, üzülen emojiler göndereceksiniz bana ama çok üzülerek söylüyorum. Sadece 8 hediye gönderebiliyorum. Keşke kanalımız daha çok büyüse, bir sürü sponsorlarımız olsa da işte 8 değil 100 tane hediye göndersem, daha fazla kişiyi mutlu etsem ben de çok mutlu olurum gerçekten. Ama şu anki kanal büyüklüğümüz bunu karşılayabiliyor ancak 8 şanslı arkadaşımızın yüzünü güldürebileceğiz. Dedikten sonra TRX geliyor arkadaşlar. Evet, TRX'i <laughs> arkadaşlar heyecandan direkt talihli ismi yazacaktım. Evet, TRX arkadaşlar çok bildiğiniz bir şey olmadığı için buna daha az katılım olacağını düşünüyordum. Çünkü yeni bir sistem. Aslında çok da yeni değil ama insanlar yeni yeni tanıyor, öyle söyleyeyim. O nedenle TRX aslında tek başına bir spor salonu. Sizin bütün kuvvetlenme, bütün esneme başarınızı geliştirebilecek bir şey. Bu arada bir tane ben tuttum bile elimin için arkadaşlar konuşurken. Ve talihli isim şu an elimde. Geri kalanını üzülerek döküyorum arkadaşlar. Üzülerek döküyorum. Ve bu ismi, TRX'i kazanan ismi açıyorum. Ve bir jimnastik sever. Arkadaşlar kanal ismi sanırım Cimnastik Sever TRX kazandı. Madem jimnastiği bu kadar çok seviyorsun, eminim TRX senin çok işine yarayacaktır diye düşünüyorum.
O nedenle gerçekten isteyen birisine gittiğini umut ederekten Cimnastik Sever ismini de TRX'e arkadaşlar kaydettim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş LOL bebeğe doğru geliyoruz. Şunu alacağım galiba önce. Bir tanesini aldım bıraktım. Niye bilmiyorum. Acaba o hangi hediyenin çekilişiydi? Evet arkadaşlar, Jenga'yı çekiyoruz. Denge oyunu Jenga'yı çekiyoruz. Bakalım Jenga kime gidiyor? Evet. Jenga'yı en çok kim istiyordu acaba? Şimdi yorumların hepsini okudum arkadaşlar. Cevap veremedim çünkü benim de dediğim gibi yılbaşı hazırlıklarım vardı. Yorumlara bu sefer cevap veremedim ama emin olun hepsini okudum. Jenga en çok isteyen arkadaşlar. Şunu eliyorum. Bu avucumun arasına sıkıştı çünkü şansını zorladı ama elimin arasındaki buydu. O nedenle açıyorum. Ve Güldane Naz Makbul. Arkadaşlar Güldane Naz Makbul bu birisinin annesinin kanalı galiba diye tahmin ediyorum. Eğer öyle değilse de yorumlara yazabilir kendisi. Evet, Güldane Naz Makbul de arkadaşlar Jenga'yı kazandı. Tebrik ediyorum kendisini. Ve Jenga çekilişimiz de sona erdi arkadaşlar. Özür dilerim talihsiz olanları. Bu yılın şanssızlarını diyeyim. Yan tarafa döküyorum arkadaşlar. Ve kitap çekilişi. Arkadaşlar çok güzel bir kitap hediyem vardı size. Şimdi birazdan hediyelerim yanıma gelecek. Ve hediyeleri tek tek kimlere gitti göstereceğiz. Kitaplarım gerçekten Küçük Prens'in yazarından iki ayrı kitabım vardı. Küçük Prens'le beraber bir kitap daha Savaş Pilotu kitabımız hediyeydi. Kitap okumanız benim için çok değerli, çok önemli biliyorsunuz. O nedenle şimdi kitap talihlimizi de hemen seçtim. Arkadaşlar diğerini döküyorum. Ve bakalım kitap kime çıkmış. Ve kitabımız da Meral'e çıkıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu an Mina çekim odasına girdi ve Mina'ya LOL bebekleri çektirmeye karar verdim arkadaşlar. Ben gizli gizli yapıyordum bu çekimi çünkü o böyle merakla bir programı bekliyordu arkadaşlar. Evet Meral'cim, sana da kitaplarımızı gönderiyoruz. Umarım okudukça, tekrar tekrar okudukça bizi hatırlarsın dedikten sonra Mina'cığım lütfen buraya gel. <laughs> Evet arkadaşlar, yılbaşının son Mina'sı. <laughs> Mina, şimdi biz, ay özür dilerim, hep bu saçları bana takılıyor. Şimdi iki büyük LOL bebek çekilişimizde sıra. Arkadaşlar önce LOL topunu çekeceğiz. LOL topu kime çıkacak? Mina dediğim gibi LOL topunu, LOL bebekleri çok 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 seviyor. Şu an tek favori oyuncağı diyebilirim. O nedenle LOL bebek çekilişleri Mina'ya kaldı arkadaşlar. Şimdi Mina LOL Light Glitter serisinden olan LOL topumuzun evet talihlisini çekiyor.
Umarım evet şanslı bir arkadaşımıza gidiyor.
Bakalım kime gidiyor. Mina'cığım açalım hemen.
Ve Peri'ye gidiyor.
Peri, Pericim, LOL topu senindir. LOL Light Glitter serisinden olan LOL topumuzu da Peri'ye verdik. Pericim umarım oynadıkça bizi hatırlarsın.
<laughs>
Ve en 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 büyük hediyemiz, en çok sevilen, biliyorum çok seviyorsunuz, LOL Furniture diye mi okunuyor galiba.
Galiba.
LOL bebek kutusu diyelim biz genel olarak. Ay, ay bir talihlimiz dışarı kaçıyordu az kalsın. <laughs> Evet Minacığım, senindir talihlilerimiz. Bakalım son hediyemiz kime gidiyor?
Hadi bakalım.
2020'nin son hediyesi arkadaşlar.
Son hediyemiz Pofuduk'a gidiyor.
Pofuduk, Pofuduk kanalının sahibi kimse artık bize mutlaka Instagram'dan DM atıp isim, soyisim arkadaşlar, telefon numarası ve adres göndermeniz gerekiyor. Ve Pofuduk, sen de LOL kutumuzu kazandın dedikten sonra arkadaşlar şimdi bakalım hangi hediyeyi hangi talihlimize gönderdik. Evet arkadaşlar, LOL Light Glitter sayısına LOL topumuz kime çıkmıştı? Peri'ye çıkmıştı.
Peri'ye çıkmıştı.
Peri, Instagram'dan bize ulaşıyorsun ve sana acilen hediyemizi ulaştırabilmemiz için bize isim, soyisim, telefon numarası ve adresini gönderiyorsun.
Peri'nin hediyesi orada dursun.
Ve Peri'nin hediyesi en kısa sürede, yılbaşından sonra en kısa sürede yasaklar kalkınca diyelim, en kısa sürede Peri'ye ulaştıracağız.
Evet.
Evet arkadaşlar,
LOL Furniture Pofuduk'a gitmişti.
Pofuduk'a gönderiyoruz LOL Furniture'ı da. Umarım güzel günlerde kullanır ve kullandıkça da bizi hatırlarsın.
Evet, onun hediyesi de orada dursun.
Evet arkadaşlar, kitaplarımız kime gitmişti?
Kitaplarımız
Savaş Pilotu ve Küçük Prens kitabımız da Meral'e gidiyor arkadaşlar.
Meral'e gitmişti.
Meral de umarım kitaplarını okudukça bizi hatırlar.
Evet.
Ve pilates lastiğimiz kime gitmişti arkadaşlar? Pilates lastiğimiz de Fırfır'a gitmişti. Bize Instagram'dan ulaşmayı unutma arkadaşlar. Instagram'dan bize ulaşamazsanız maalesef ki hediyelerinizi gönderemeyiz. Çünkü bize iletişim bilgileriniz lazım. O nedenle Instagram'dan bize ulaşmayı unutmayın. Ve denge oyunumuz da kime gidiyor? Güldane Naz Makbule gitti denge oyunumuzda. Denge oyunu da yine gerçekten bizim çok keyif alarak oynadığımız oyunlardan birisi değil mi?
Evet.
Çok seviyoruz arkadaşlar. Hemen bir sonrakisine geçiyorum. Evet, LOL puzzle'ımız da Suzi'ye gitmiş.
LOL puzzle.
Suzi'cim sen de bize Instagram'dan ulaşmayı unutma lütfen. Unutmayın, isim, soyisim, telefon numarası ve adres gönderiyorsunuz bize arkadaşlar. Daha sonra hediyelerinizi en kısa zamanda size ulaştırmaya çalışacağız.
Evet, kinetik kum, çok sevilen kinetik kumumuz kime gitmişti?
Kinetik kumumuz Aslı Su'ya gitmişti.
Evet, Aslı Su, kinetik kum senindir. Tabii bize ulaşırsan. Lütfen bize ulaşmayı ihmal etmeyin. Tekrar hatırlatıyorum. Instagram'dan bize DM atıyorsunuz. İsim, soyisim, telefon numarası ve adres gönderiyorsunuz. Ve TRX süspansiyon sistem antrenman bantlarımızda kime gitti?
Cimnastik severe gitmiş.
Bir jimnastik severe gidiyor. Bize gerçek ismin lazım. Instagram'dan isim, soyisim, telefon numarası ve adres gönderiyorsun bize dedikten sonra arkadaşlar yılın son videosunu kapatalım artık.
Kapatalım.
Herkese mutlu yıllar diliyoruz. Umarız 2021 çok güzel, çok sağlıklı, tüm dünyanın gerçekten huzura kavuştuğu bir yıl olur arkadaşlar. Senin 2020 için son söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Yok.
<laughs> Söyleyeceğimi bulamadım.
<laughs> Mine'ye böyle ani sorular sorunca arkadaşlar bazen kilitlenip kalıyor. Bu da onlardan birisiydi. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Umarız 2020'de daha güzel videolarla, daha güzel içeriklerle sizleri mutlu ederiz ve kanalımız kat kat büyür. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki senede yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.